Sana homekoworld oynamak yakışır.
Selamünaleyküm dostlar. Bir videodan daha hepinize e, merhaba diyorum. Şu P M'leri bir kapatayım seriden. Evet. Bugün neler yapıyoruz? Yine taşlarımızı kıracağız. Şöyle biraz içerik için bir sürü şey topladım. Bunları kıracağız hepsini. Sonra upgrade'imizi yapacağız ve videomuzu sonlandıracağız. Aslında taşları şimdi birazını kıralım ya. Hani çünkü orada birikiyor sonra şu, şu kadar yeter bence. Sonra birikiyor. Yani e, alt atmıyor da. O yüzden e, bir yedi bin yedi bin kıralım yani. Bunlar ihtiyacımız olan şeyler değil zaten. Bunun içinden bize K C lazım. Ondan sonra chain main atan kutudan lazım. Yani K C attı. Gayet güzel. Kutudan da attı. Arkadaştan <laughs> Arkadaş D K C satıyordu. Ee, dedim ki ver onu sat bana. G B lazım dedi. Dedim ki kırk G B vereyim. Hani üstümde o kadar var. Zaten ederi de o civarda. Ee, yok dedi. Dedim hani ben sekize atacağım. İçerik olsun hesabında. Ee, çıkarsa çıkar, çıkmazsa pardon bas geçerse kullanırız. Geçmezse de yapacak bir şey yok der geçeriz diye hesabına geldim. Hatta e, ilk etapta bir üç yüz elli A B teklif ettim. Ona hayır dedi. Sonrasında e, G B olarak da kırk G B teklif ettim. Yok dedi. Ben dedim hayırlı olsun. Verseydin sekize atacaktım. Ha, şimdi <laughs> aklıma girdin diyor. Ha, rapten mi yürüsem diye düşünüyorum diyor. <laughs> Ya arkadaş da öyle itemleri sağlam yani. Lego üç var, Ararat biri var. yedi Kravat seti var. Yani güzel bir karakter yapmış. Yalnız Rep on beş, bunu keşke e, Rep on sekiz pardon on yedi yapsaydı. Şimdi arkadaşlar şu sweet potunu bir o dursun. Şunu şöyle bir atayım. Hatta şundan da bir dört tane alayım.
Bundan dört tane. Şu buyları bir kapatalım. Şuradan dört tane alalım. E, alamadık. Abi ne ara bitirdiniz onu? dört tane istiyoruz. Çok bir şey istemiyoruz ya. Tamam, elliye tamamladık. Bunu da e, kıracağız. Şöyle. Öncelik e, bunları kırmak istiyorum açıkçası. Yani e, Ararat Mararat alır mıyız? Onun için e, biriktirdiğim şeyler. Şimdi e, Glutton'un içeriğini göstereyim size. Burada Ararat Belt, Pontus Belt filan var. Bunların hepsini kapatıyorum. Sadece Bifrost takılarını açıyorum. Şunu da açalım. Ve Bifrost, bunlar ezik şeyler. Şöyle sıradan yirmi üç tanesini kırmayacağım aslında ya. yirmi üç tanesini değil, böyle beşer beşer, onar onar, altışar altışar öyle kırayım ki yani şansımızı biraz daha arttıralım hesabına geleyim. Şuradan yedi kırayım bir de. Bir tane de beş kırayım. Buradan bir şey çıkmadı. Slot'a gidelim. Yine aynı şekilde bunları kapatıyorum. Burada bir hat, tane hike olması lazım. Yok. Bunu koymamışlar mesela bak. O da normal. Ulan Arton Helenit mi denesem ne yapsam? Helenit'i severiz ama crossbow candır ya. D K C her zaman. altı altı kırayım. Buradan bana bir şey vermesi lazım aslında ya. Bence verirsin. Full'ün içinde ne vardı? Aynen Ararat Mararat vardı bunun içinde. Bu Nice D. Onun içinde de Ararat falan var. Evet. Bunun içinde normal şey olması lazım. Aynen. Bu Envy çünkü. Bunun içinde de grid taşı yok. Niye yok acaba? Her neyse, olmayabilir. Sıkıntı yok. on bir tanesini bir kırayım ya. Evet. Geldik en baba şeylere, taşlara. Nasty bu Lust'u. Bu da şey, e, Buraç. Şimdi Pride'dan başlayalım. Kapattım tabii ki bunları. Şunu açtım. Evet, şu grid'i de açalım. Yani buradan umutluyum bir tane Ararat veya iki tane Ararat.
Veya bir tane taarruz, iki tane taarruz. otuz oldu Ararat taşımız. Yani buradan bize bir şey vermesi lazım. Ama tabii bu şans arkadaşlar yani. Ee, verecek diye bir şey yok. O an bizim şansımız varsa şayet verir. on bir taneyi de böyle yapıştırıp geçeceğim. Yine bir şey atmadı. Buradan on bir tane. Ha, bu da şey. Sweet Kiss Virnom'du. Onu alacağız. Onu da dokuza atacağız. Evet, geldik en babalarına. Bunun içi Şampiyonlar Ligi. Verirse bu verir. En yüksek oran. En yüksek olan bu yani. Abi şansımıza tüküreyim. Bir tane bir şey vermez misin ya? Verse artık. Vermedi vallahi. Onca şey vermedi. Sağlık olsun. Şunları kıralım. Veya önce şunları kıralım. yüz dört tane. Ee, şöyle şunları kapatıyorum. Yok yok, <laughs> bizde, bizde bugün bir sıkıntı var. Arkadaşlar bir videoyu durduracağım. Şu arkadaşın e, dan Sweet Kiss Virnom'u alayım. Onu da dokuz atacağız zaten. Videoda attığımı görürsünüz.
Evet, e, döndüm. Arkadaş başkasına satmış. Öyle söyledi. Ben dedim tamam. Yapacak bir şey yok. Şimdi e, ne yapalım? Şuradan beş tane ona gidecek. Bir iki tane de buna gidecek. yedi tane lazım. Şöyle aldık. Ya bunları Shadow'la atmak istemiyorum açıkçası. Çünkü Shadow'lu da atsanız aynı geliyor. Öyle de atsanız aynı geliyor. Önceliğim şu. Pontus Pendant. Yani şansımızı artık yani gelirse gelir. Abi Pontus, yani onun içinden Pontus atmazsın ya. yüzde on oranı tutturunca Pontus atmazsın ondan da. Yani millete Roof veriyorsun, Ararat veriyorsun, C S veriyorsun, Iron Belt, Iron Neck veriyorsun. Yani bize de ver bir şey artık. Ya Pontus Pendant nedir ya? Allah'ın belası Pontus Pendant nedir ya? Şunları şöyle bıraktım. Ee, evet geldik aksiyonlu bölüme. Şimdi seriden şunları toplu kıracağım arkadaşlar üstüme. Çünkü niye? Ee, video süremiz çok uzuyor. Yani ister istemez ben sıkılıyorum hazırlarken. Yani siz de izlerken sıkıldığınızı tahmin edebiliyorum. O yüzden e, bu şekilde hızlı kıracağım açıkçası. Bir Bifrost itemlerini de aynı şekilde yaptım. Şunları da şöyle seriden kırıyorum. Bütün çerçöpü attın yine ya, lanet olasın. Vallahi bütün çerçöpü attı ya. Ne attı? Sweet Kiss, Chaos, Weak, Weak, Weak. Tamam, yapacak bir şey yok. Şunların hepsini bir yok edelim. Tamam, bunlar bunların hepsi e, upgrade'e düşer abi. Öncelik şunları basacağım. Tabii ki Krowazları artı altı yapacağım. Sonra hepsini bir artı yedi yapacağım. Şöyle atayım bunları. Şunları alıyorum. <laughs> Baştan söyleme, sekiz olursa vermem. Niye vereyim abi? Bana lazım çünkü. Şöyle seriden bunları Ulan artı beşi artı altıya attık ya. Senin yüzünden artı altıya attık. Abi kafamı karıştırın. Elim ayağım titriyor böyle olunca. Şöyle seriden basıyorum. Yani ben e, kimsenin itemini basmam. O itemin parasını vermeden de almam yani üstüme. Önce o item benim olur ondan sonra. Çünkü geçerse o adamın gönlü kalır. Ver item der. E, çatışırız vesaire olur. O yüzden gerek yok bu konuda. Şimdi arkadaşlar da konuşacağım zaten birazdan. Video sonunda. Şayet e, bana üstümdeki G B kadarıyla verirse alırım, basarım. Veya A B ile verirse A B ile alır basarım. Ama kendi itemim olarak basarım. Başkasının item olarak değil yani. Arkadaşlar şunların hepsi artı altı oldu. Şimdi, e, şuradan raumları alalım. Bir nomları alalım. Şurada var mı aralarında? Yok. Undef, big, big. Şurada chaos, sweet, sweet, sweet. Tamam, şu şekilde e, envanterimizi hazırladık. <clears throat> Yani kendi e, basması daha sağlıklı kendi itemini. Çünkü ben basarsam sıkıntı olur. Yanar filan yani. Gerek yok. Geçerse de zaten e, sıkıntı. O yüzden herkes kendi itemini basabilir arkadaşlar. Ay, ay çok susadım bu arada. Dilim damağım kurudu diyebilirim. Ulan artı yediye niye geçmiyorsun sen ya? Ben yanlış yerde mi duruyorum acaba? Niye artı yediye geçmiyorsun sen? Şöyle bir yer değiştirelim. Amaç yer değiştirmek de olabilir mi? Abi Serpent'i niye basarsın ki yani? Serpent nedir ya? Artık Serpent'in ömrü kalmadı ki. Adam dokuz Serpent sel diyor ya. E, sen niye geçmiyorsun acaba? Şu krovazlardan bana iki parça verir misin artık? Ha, bir parça daha ver.
Tamam. Kruvazlardan ben ihtiyacım olan iki parçayı aldım. Tamam. O üçüncü parça geldi. Hızımızı alamadık. Ne güzel geçiyordun işte. Üç parça arka arkaya yedi verdin bana. O dört parça oldu. Paranın altında mı kaldık? Adamantı gönderdim. Diyet, diyet, diyet. Diyet. O hepsi diyetmiş. Gayet güzel. Bir tane yedi diyet geldi. Şöyle bir tane daha gelir mi? Gelmedi. Şurada bir tane kaos olacaktı ya. Heh. Sen benim envanterimin kötü elemanısın. Sen git abi. <laughs> Zindandan önceki itemi sekiz olacak değil mi isyanda? Acaba ne geçirdi çok merak ediyorum ya. Bakmak istiyorum üstüne. Şöyle bir info atayım. <laughs> Kravat kafalık varmış, gayet güzel. Ha, o da para işte. Şuradan arkadan geleyim. Sivit kisleri basalım. Bence de uyu yani. O item yanar aga. Net. Sorgusuz yanar. Sen basarsan yanar. Ya, tabii ki e, bu sormam bile hata. E, D K C tabii ki. Evet arkadaşlar. Yani e, koca bir envanterden geçenler. Şunlar zaten diğer taraf bir hüsrandı. Şunları şöyle atayım. Bunları da toplayacağım artık. Hani bir toplu upgrade yapalım. Yani bir çanta yapalım. sekize birkaç parça item geçirelim. O şekilde ilerleyelim. Yani diyet sekiz olur. Onu dokuza atarız. Bunlardan biri sekiz olur. Ee, şunlardan, kruvazlardan biri sekiz olursa kendimiz takarız zaten. Üstümüzdekini de atarız. Bu varyorlardan biri olursa da satarız. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.